Arkadaşlar yanlışlıkla video bitmiş. Görmüşsünüz. Hemen diğerini getirip geliyorum. Geldim. Bakalım. Elimi içine ne? İçine içeceğim. What? Arkadaşlar bu hiç yok. Alınmıyor. Ha bu şey olmuş. Gitmiş bu. Bunu göstereceğim. Bakın. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, bu başarısız oldu. Yani bu bir şey değil aslında. <laughs> Arkadaşlar hastayım. Söylediğim gibi. Hem de sabah olduğu için birazcık sesim kötü geliyor. Ama bu başarılı. Hem jöle yaptım. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Bence çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.